Merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün Stick War 3'e uzun bir aradan sonra devam edeceğiz. Evet gençler, uzun uzun bir zaman oldu ve çok fazla oynayamıyoruz artık. Ve Red Ball'u oynadığımız için artık çok fazla oynayamıyoruz. Evet. Şöyle hemen başlayalım. Gençler gördüğünüz gibi askerlerde de Arkidon ve Spearton var. Bu askerlerle yenmeye çalışacağım. İnşallah bir Allah'ın kulu kabul eder diyeceğim anda kabul etti adam. Videoyu çok uzatmayacağım. Hızlıca bitirmeye çalışacağım. Çünkü gençler maalesef video 10. dakika geçince galiba kapanıyor. Abi bu benden düşük yani yalnız gençler. Bu benden düşük. O yüzden birine kristale yollayalım. Ani basma bunları. Hayır hayır hayır. Asla göz yumamam gençler. Hatta bir tane bassak mı la? Bas bir tane. Tamam, bir şey yok. Bir şey olmaz. Spirit'ini de basacağım çünkü gençler. O yüzden. Taktik şimdiden bu. Gördüğünüz gibi Spirit'ini bastık. Bir Spirit'in orayı bir oyalayalım. O sırada zaten paramız birikmiş olur. Şimdi gel. Beyzim gelir misin? Tabi gel ya. Heh. Şimdi şu karşı tarafı bir oyalasak iş bitti. Şu tarafı bir oyalalım. Adam zaten büyük ihtimal gençler çok bir şey almamıştır. Çünkü daha oyunun başlaması saniyeler sürdü. Abicim yalnız şöyle yapmam lazım ki bu 88 hasar versin. Ve bomber almış gençler. Vay. Hiç beklemezdim gençler. Evet gençler. Ayarlıyoruz böyle. O sırada para kazarız.
Evet, indirdi beni. Bir şey olmaz. Ben yine alırım. Ne olmuş? <laughs> Allah Allah. Gençler kendini bir şey zannediyor. Galiba. Onun çocuğu fena pataklıyoruz ona göre. Çocuğu fena pataklıyoruz gençler. Çok fena patakladık çocuğu. Gençler hatta 2 tane olsun, 2 tane olduğunda giderim. Çünkü gençler böyle kolay bir galibiyet olacak gibi geliyor bana. Evet gençler, üçüncüyü bile alabilirim yani. Hatta 3 tane olsun gençler. Bir şey olmaz gençler. Video uzasın. Sorun değil. 10 dakikayı geçmesin yani. 9 dakika civarı olsa güzel olur aslında. Çünkü daha 4. dakikadayım. 4. dakikada yıkarsam yani çok kolay olmuş olur. Oğlum bir tane daha bastım yani. Gençler daha ne kadar basacağız biz? Hatta 5 tane olsun gençler. 5 taneyle dalalım. Oğlum. Hatta aha tamam, şimdi ordu hazır. Yani gel. Geldi. Diğeri de gelsin gençler. Saldıracağım. Çünkü gençler gördüğünüz gibi 4 Spartan ne arada yaptıysak yaptık. Galiba minerların sayesinde çok hızlı kasıyorlar. Vay canına bak, 560 yine oldu. Bir tane daha alabilirim. Şimdi. Hatta boş ver. Bir tane daha alalım ama biz şimdi dalacağız. O da arkadan gelsin. Hatta bir tane de arkidon basalım. O da oradan vurur. Dal dal oğlum. Sen niye burada bekliyorsun? Hatta şurayı alalım, öyle yapalım. Kapat. Yürü. Tamam, şimdi gidebiliriz. Şunları da etkinleştirelim o sıra. Evet. Wow. Güzel hareket. Ancak işlemez gençler. Evet, bitti. Gazamız mübarek olsun. Çok kolay oldu bu maç ya. Evet gençler, çok basit oldu. Ama bir şey olmaz ya. Yıktık ya. O bizim için önemli gençler. Ama gençler çok güzel bir taktik de yıktım. Bir yalanım olmasın ama çok güzel bir taktik de yıktık. Vallahi o sıra bir tane maçımızı izlesek de olur. Maç nereden izleniyordu? Şimdi watch.
2 minutes ago. Players. Şimdi gençler az evvelki maç bu. 5 dakika önceki maç. Onu bir izleyelim gençler. Vallahi ben de merak ettim. Vallahi.
4, 3, 2, 1.
Evet, izleyelim. Şimdi hızlandıralım. Aa, gördüğünüz gibi onu basmayacağız. Basmadık zaten. Onun şeyine bak. Gençler 8 tane aldı. Wow. 8 tane almaya uğraşıyor gençler. Ben Spearton'ı çıkardım, dalıyorum değil mi? Hı hı. Evet, gördüğümüz gibi gençler ilk adımı ben atmışım. Vallahi sıkıntı yarattık. Dur dur. Dur dur. Bak dur. La oğlum bu ne la? Yalnız adamı 3 adamı var gençler. Onlar da tabi bir bomberla 2 tane şey. 2 bombermış la. Gençler burada bir madencisini indiriyoruz. Biliyorsunuz ki. Bir madencisi gidiyor. O diğer madenciyi de öldürecektik ama öldüremedik bir türlü. Ona vurmama rağmen son vuruşu vuramadım bir türlü. Anlamadım ki. Neyse gençler. Şimdi hızlı. Evet, orada Spearton'ımızı indirdi. Evet, gördüğünüz gibi adamları kastık biz o sıra. Oğlum ne para biriktirmişim la. Adamı yok adamı. Gördüğünüz gibi gençler çok güzel bir mücadele yapmışız. Lan fişek hızında kazıyoruz la. <laughs> Vay canına. Ve o videoda canlı olarak gördünüz zaten. Aslında izlemeye gerek yoktu. Bir bakayım dedim nasıl. O adama bakalım. Oğlum hala iki adamı var ya. Gençler hala iki adamı var. Ve hala şey kazdırmak peşinde. Oğlum altına göndermiyor ki. Salak mıdır nedir gençler? 5 taneyi böyle daldırttık. Arkidon geldi. Gel Arkidon. Arkidonumuz geldi. Evet ve son. Gördüğünüz gibi gençler böyle kazanmış olduk.
Neyse gençler, son bir şey gösterip video kapatacağım. İşte burada gördüğünüz gibi gençler, buralardan yeni güncellemeyle gençler şeyler değiştirebiliyorsunuz. Aynen. Bakın Spearton mesela helmet eklesek desem şu farklı bir yeşil olan, çimen olan yaprak kostümünü almayı düşünüyorum. Spear var. Bak shield var. Shield'ını bakın böyle değiştirebiliyorsunuz. Helmet'ını da değiştirebilirim. Bakın böyle olabilir. Ancak böyle ben bir tarz yapmak istedim. Helmet'ı böyle olsun dedim. Spear'a bakalım. Spear'ı böyle yapabiliriz. Ancak ben böyle yapmayı tercih ettim gençler. Gördüğünüz gibi gençler böyle hoş görüntü elde ettim. Şimdi gençler Giant'ta bakın kafasına bunu taktım ve geri kalanı şey yaptım. Arcade'ında zaten biliyorsunuz lava kostümünü aldık. Sworef'te buz kostümü. Spirt'ında da öyle. Miner'da leaf. Elindeki kazma leaf. Aynı. Pickaxe aynı. Pickaxe'i böyle değiştirebiliyoruz gençler. Ancak ben değiştirmek istemiyorum. Bu kalsın. Neyse gençler. Sonra statülere gelince gençler galiba yeni eklenen birkaç statü gelmiş. Bakalım. Bunlara bakalım. Bakın bu değil. Bunlar değil. Bunlar altın vardı. Midas Gold var bakın. Bakın Aurora Borealis. Borealis. Gençler 2500 elmas istiyor bunun için. Ne kadar kazıkçısınız. Neyse gençler, bu videonun sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.